Bir taraftan da şöyle bir şey var. Yani Gazze soykırımı orada e, Refah'taki hükümetin son açıklamasına göre son e, yirmi beş ayda, yani iki yılda e, otuz üç binden fazla kız çocuğu ve kadın bu savaşta katledildi. Peki Birleşmiş Milletler ya da kadınla mücadele dernekleri, kadına şiddete karşı olanlar ne yaptılar? Feministler ne yaptı o kadınlar için? Böyle bir soru yöneltiliyor. Ee, şimdi böyle bir durum var iken bizim de her yıl yirmi beş Kasım'ı baz alarak yeni eylem planları yapmamız, daha önceki dört eylem planında ne yaptık meselesi de işte bir KADES'in çok ciddi reklamı yapılıyor, ne işe yarıyor? Alkol, kumar neden konuşulmuyor? Ne dersiniz hocam, buyurun.
Hocam ne feministler ne de feministlerin yardakçıları ve yandaşları ve işbirlikçileri Gazze'deki kız çocuğunu görmezler, bahsetmezler. Gazze'deki kadını bahsetmezler. Ben bir dönem göçle ilgili bir dernekte çalıştım, genel başkan yardımcısı olarak. Orada başkan olan hanımefendi dedi ki, güzel bir anısından bahsetti. Biz dedi Avrupa'ya gittik. Orada dedi seksen yüz kişilik bir kadın grubuna Kürt kadınlarının sorunlarını anlatmak üzere bir konferans ayarladılar üniversitede dedi. Gittim dedi, anlattım. Kürt kadını öldürülüyor, Kürt kadını işkence görüyor, Kürt kadını tecavüze uğruyor, Kürt kadını köyünden sürülüyor, Kürt kadını şöyle zulüm görüyor, böyle haksızlık görüyor. Karşımda dedi seksen yüz kadından çıt yok. Ne yüzlerinde bir ifade var, ne bir anlama çabası var, hiç etki yok dedi. Oysa dedi ben yapılan zulümleri örneklendirerek anlatıyorum.
Evet.
Hiç dedi karşı tepki alamadım. Sonra dedi nereden aklıma geldiyse dedim ki ya öyle Kürt kadınları var ki otuz yıldır İstanbul'da olduğu halde deniz görmemiş. Ve öyle Kürt kadınları var ki hayatı boyunca hiç denize girmemiş. Gözleri diyor fal taşı gibi açıldı. Ya dediler nasıl olur, böyle bir haksızlık mı olur? Nasıl böyle yapılır? Nasıl denizi görmezler? Nasıl denize giremezler? Şimdi hocam bu örnek bize gösteriyor ki Batı sadece kendi başına gelebilme ihtimali olan şeyleri önemser.
Sadece kendisine benzer olanları insan gibi görür ve onların acılarını hisseder. Ölümü hissetmeyen, işkenceyi hissetmeyen Batılılar, feministler, Gazze'deki ölen, cesedi parçalanan yavrusunun cesedini poşetlerde toplayan, yüzünü dahi öldüğünde göremeyen ve bir gün hangi çocuğu ölecek, hepsi birden mi ölecek, bir bir mi ölecekler, bunu bile yarın ne olacağını bilemeyen annelerin halini ne batıdaki feministler, ne bizdeki feministler, ne de hangi kademede olursa olsun buradaki işbirlikçi feministler bunu anlamazlar. Ancak kendilerine benzeyenin haklarını ve mağduriyetlerini onlar bilirler. Bu sebeple kadın haklarından bahsediyorlar ama hangi kadın hakları, kimin, hangi kadının hakkı? İfsat olmuş, yuvasını yıkma çabasında olan kadının hakkını arıyorlar ve onun haklarını savunuyorlar. Bakın, hiçbir kadın derneğinin boşandıktan sonra bir kadına yardım ettiğini göremezsiniz. Tüm yardımları boşanana kadardır. Tüm yardımları boşanmayla ilgilidir. İstedikleri kadar hukuki destek sunsunlar. Ne için? Boşanma için. Sunarlar. Ama boşandıktan sonra çocuğum aç, halim perişan, üst başım yok, asla böyle bir yardım göremezsiniz. Bu yüzden bunlar Gazze'dekileri görmezler. Şunu demek istiyorum, bizim Müslümanlar olarak gerçekten çok üzüntü verici, çok alçaltıcı, gerçekten beni kahreden bir durumumuz söz konusu. Biz tilki kadar kurnaz bir ihtiyarın karşısındaki beş yaşındaki çocuk safiyetindeyiz Hadi Bey. Batı'nın ayak oyunlarını çözemiyoruz. Kaba kuvvetle kimse bizle baş edemiyor. Ama ince düşünce gerektiren siyasetlerde bizi öyle basit punduna getiriyorlar, öyle basit düşürüyorlar ki çok çok acınası bir durum. Bakın, bize kadın haklarıyla geldiklerinde bizim saflarımız diyor ki kadın haklarının alası bizde var. Bizde cennet kadınların ayakları altındadır deniliyor. Bizde şu ayet var, bizde şu hadis var, bizde bu uygulama var. Bize hayvan haklarıyla geldikleri zaman biz diyoruz ki İslam'dan daha çok hayvana değer veren din yok ki. Bizim peygamberimiz üstünü kesti, hırkasını kesti kediyi rahatsız etmemek için diyoruz. O kadar safız ki karşımızdakinin ne niyetle geldiğini bilmiyoruz. Karşımızdaki insanı alçaltıp hayvanla eşitleyerek hayvanı yüceltip insan seviyesine getirmek niyetiyle bize hayvan haklarını getiriyor. Bizim kız çocuklarımıza çocuk doğurma hayali, bir gün anne olma hayalinin yerine bir kedisi ne zaman olacak, bir köpeği ne zaman olacak, ne zaman bir kedi köpek hayali besletsin diye bize geliyor. Ama biz diyoruz ki bizde de var.
Kadın haklarıyla bize gelirken bizi tarumar etmek için, toplumumuzu bitirmek için, neslimizi tüketmek için, yuvalarımızı dağıtmak için bize geliyor. Ama biz diyoruz ki bizde de kadın hakları var. Ve bazen ayetlerin manalarını bile onlara uyabilmek için bizde de var demek için eğip büküyoruz. Bu kadar saf olmayalım. Bakın İmam Ebu Hanife o dönemin zalim muktedirleri, bugünün batının küresel güçleri gibi diyelim. Ki onlar Müslümandı yani. O yönüyle Batılılardan tabii ki çok farklılar ama zalimlerdi. Zalim sultanlardan birisi İmam Ebu Hanife'ye diyor ki ey imam senin derdin nedir diyor. Biz sana kadılık teklif ediyoruz, kabul etmiyorsun. Kadılar kadılığını yani Adalet Bakanlığı'nı teklif ediyoruz, kabul etmiyorsun. Sana keselerle para gönderiyoruz, altın gönderiyoruz, hediye gönderiyoruz, kabul etmiyorsun. Senin derdin nedir, senin bize tavrın nedir diyorlar.
Evet.
Diyor ki ey sultan şu camiyi diyor sen de görüyorsun ben de görüyorum değil mi? Evet diyor. Orada kaç pencere olduğunu sen de biliyorsun ben de biliyorum değil mi? Evet diyor. Vallahi diyor sen şu caminin kaç penceresi olduğunu söyle, sorsam bile sana söylemem. Yani bildiğini bile sana söylemem. Gördüğünü bile sana söylemem. Çünkü sen zalimsin diyor. Peki Batı'nın bu zulmünü görmek için hadi Çanakkale'yi unuttuk, hadi Haçlı seferlerini unuttuk, hadi bizimle savaşlarını, namertçe savaşlarını unuttuk. Ya Gazze gözümüzün önünde her gün her gün zulmediliyor. Bunu da mı görmüyoruz ya? Batı binmeyeceği eşeğin önüne ot koyar mı ya? Bunu görmüyor muyuz? Yani bu yönüyle gerçekten çanak tutmaktan, bizde de var demekten uzak durmalıyız. Batı şu masanın hakkını savunsa ben derim ki acaba ne planlıyor?
Evet.
Bunu idrak etmeliyiz artık ya.
Hemen savunmaya geçiyoruz.
Yani hemen savunmaya geçiyoruz. Bizde de var diyoruz. Ya bir icat bile yapsalar diyoruz bizde de var. Kardeşim vardı, niye çözmedin? Niye sen yapmadın? Bizim Batı'nın, Batı'dan ahlak almaya, Batı'dan hak anlayışı almaya ihtiyacımız yok. Bizim sadece kendi kodlarımıza dönmeye, kendi zihniyetimize dönmeye, kendi kültürümüze dönmeye, kendi kimliğimize dönmeye ihtiyacımız var. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Biz ahlak alacaksak Avrupa yerine Gazze'den alalım. Edep alacaksak oradan alalım. Sabır alacaksak oradan alalım. Takva alacaksak, insanlık alacaksak, adamlık alacaksak, kadın haklarını alacaksak Gazze'den alalım. Başka bir yerden değil.
Evet hocam çok önemli.
Tabii e, işin aile boyutuna e, tekrardan dönmek istiyoruz. Çünkü bir taraftan da nüfus politikaları da var.
Evet.
E, uzun zamandır da konuşuluyor. Yani aile yılı, aile on yılı, işte bir takım desteklemeler, bir takım e, değerlendirmeler, bir takım işte programlar. Ama önünü alınamıyor. Yani hem istenilen oranda işte hani aile on e, bu son iki bin yirmi beş yılı beş, dördüncü kez aile yılı ilan ediliyor. E, nüfus sürekli düşüyor, boşanmalar sürekli artıyor, evlilik yaşı sürekli yükseliyor, evlilik sayısında sürekli rakam düşüyor. E, yani sorunu nerede görüyorsunuz hocam? Nereden bakmak lazım? Nerede yanlış yapılıyor? Yanlış yapanlar bilerek mi yapıyorlar? Nasıl okumak lazım hocam? Buyurun.
Hocam yanlışın herkes farkında. Sonucunun da herkes farkında. Hiç kimse o konuda yani bir safiyet içerisinde değil. Bu kötülüklerin, bu yapılanların, bu politikaların ne netice vereceğini vallahi bizden daha iyi biliyorlar.
Neden yapıyorlar?
Kendileriyle konuştuğumda yani neden yapıyorlar? Birincisi Müslümanlar ve İslam onları bu işin merkezleri kadar korkutmuyor. Bu politikaları yürütenler Müslümanların kendilerinden yüz çevireceklerine asla ihtimal vermiyorlar. Bize mahkumlar, bize mecburlar. Ya onlar ya biz. Başka alternatifleri yok. Onlar olmayacağına göre biziz diyorlar. Bu yönüyle feministlerden korktukları kadar dindarlardan korkmuyorlar. Avrupa'dan çekindikleri kadar halktan korkmuyorlar. Ve bir de bunların kesecekleri ceza bu dünyada ve hemen olacağı için de onlardan korktukları kadar Allah'tan da korkmuyorlar. Bu yüzden bu politikaları yürütüyorlar. Şimdi peki bu politikalar fayda verir mi? Lehe olan politikaları kastediyorum, aleyhe olanları değil. Bu politikalar fayda vermez çünkü daha sebebinde bozukluk var. Ailenin kutsiyeti, toplumun ıslahı, kültürün devamı, gelecek nesillerin selameti açısından değil, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sıkıntısı ve para ödeyemez noktaya doğru sürüklenmesi nedeniyle bu politikaları görüp, gözetip yeni olumlu nüfusu devam ettirecek politikalar üretiyorlar. Niye? Siirt'te bir koçer dağlardan şehre inmiş koyunlarıyla beraber ilk defa ezan sesini duymuş. Genç birisi. Kendi bulunduğu dağlarda hiç ezan yok. Çok yüksek bir ezan sesi duyunca diyor ki bu nedir diyor, bu, bu ses ne diyor? Bu diyor bangdır. İnsanları namaza çağırıyor. Koyunlara bir zararı var mı diyor. Yok diyorlar. E o zaman okusun diyor.
Şimdi maalesef muktedirler bu noktadalar. Paraya zararı var mı? Varsa durdur. Yoksa okusun. Şimdi yani iş gelip paraya dayandığında sebep olarak para nedeniyle, yani yaşlıların maaşını ödeyecek kadar genç nüfus çalışıp prim ödeyemez noktaya doğru gidiyoruz. Ki bunu da açık söylüyorlar. Asıl sebep bu olunca Allah muvaffakiyet vermez ve iş neticeye varmaz. Bir kere niyette ve sebepte sıkıntı var. İkincisi, siz yaralamaya devam ederken tedavi edemezsiniz. Musluk de açıkken suyu engelleyemezsiniz, orayı kurutamazsınız. Musluk açık yani. Musluğu kapatmayı kabul etmiyorlar. Akıl etmiyorlar demeyeceğim. Akıl edebilecek durumdalar. Ama kabul etmiyorlar. Kime ne söz vermişler, kime ne mahkumiyetleri var, ne esaretleri var. Vallahi billahi tallahi bu topluma dönüp deseler ki bizim şu kadar paraya ihtiyacımız var ve bunlar o parayı veriyor. Biz bunlardan şu kadar para aldık ve şu politikaları uygulamak zorundaydık, zorundayız deseler, bu millet, ben de dahil, ceketimi, ayakkabımı, çantamı, tüm varlığımı ortaya koyar veririm. Yeter ki biz bu zelil halden kurtulalım. Yoksa yok olup gideceğiz, nüfusumuz bitiyor.
Evet.
Anadolu'da bitişe gidiyoruz. Anadolu Endülüs'e dönüyor. Bakın, Yahudilerin nüfusu artıyor, Siyonistler gittikçe artıyorlar.
Evet.
Bir avuç azınlıkken nüfus politikalarıyla gittikçe artıyorlar. Bu ülkede de bizim nüfusumuz Kürdüyle, Türküyle azalıyor, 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 azalıyor. Bugün utanmadan bu politikalara sebep olanlardan birini bu sabah dinledim. Diyor ki en büyük yatırım tavsiyesini veriyorum, kulaklarınızı iyi açın diyor. Yaşlılara yatırım yapın, huzur evlerine yatırım yapın. Bebek bezlerine değil, yaşlı bezlerine yatırım yapın diyor. Bu politikalara destek verenler veya o grubun mensupları olanlar bu tavsiyelerde bulunuyorlar. Bu sebeple yani yüz elli bin lira ile kimse bugün bela haline getirilmiş, bugün erkeğin esaret noktası haline getirilmiş, istenildiği zaman erkeğin sürgün edildiği bir vaha noktasına getirilmiş evliliğe aklı olan bir erkek yanaşmaz. Bugün herkesin girip çıkabileceği mahremiyetini kaybetmiş aileye kimse kutsiyet atfetmiyor. Bu sebeple üç beş kuruş vererek, para vererek, çocuk yapın önemli falan diyerek kimseye çocuk yaptıramazsınız. Bu Japonya'da denendi olmadı, Almanya'da deneniyor olmuyor. Bu bataklığa Polonya'da saplandı, İspanya'da saplanıyor. Ama nüfusu en hızla yaşlanan ülkelerden birisi Türkiye. Bitiyoruz, bitiyoruz, bitiyoruz. Bizim kadın hakları, kadına şiddet, şu bu diyecek lüksümüz yok bakın.
Bu bir tercihtir. Bu ülkede Kürtler ezilmiş midir? Ezilmiştir.
Evet.
Ama sen Kürtlerin ezilmesi karşısında üniter devletten, memleketin parçalanmamasından bahsederek Kürt haklarını da bir yerde bastırabiliyorsun. Peki ailenin bütünlüğü adına niye kadın haklarını, sözde kadın haklarını bastıramıyorsun? Kürtlerin o kadar köyleri boşaltıldı, o kadar gençleri, insanları öldürüldü, Toroslara konulup götürüldü, işkencelere uğradılar. Bugün bunları niye konuşmuyorsun? Niye Kürtlere şikayet hattı açmıyorsun? Niye Kürtlere kades getirmiyorsun? Memleketin selameti için değil mi? Ülkenin birliği için değil mi? Acıları unutalım diyebiliyorsun değil mi? Niçin? Memleketin selameti için. Onlara diyoruz ki aynısını aile için de yapın. Ailenin selameti boşa çıkarılacak bir şey değil. Erkeğin de canı cehenneme, kadının da canı cehenneme diyebilmeliyiz nesillerimizin hatırına. Çünkü biz kendimizi anne ve baba olarak çocuklarımıza kurban etmiş, kurban edecek bir fedakarlık kültüründen geliyoruz.
Evet.
Biz yeri gelince benim canım cehenneme, hanımın canı cehenneme, çocuğa bir şey olmasın, çocuklara bir şey olmasın, neslimiz yürüsün diyebilecek insanlarız. Kendimizi, hanımımızı aç açıkta bırakıp çocuğumuzu giydirip onun eğitimine çabalayıp onun adam olmasını sağlama çabasında insanlarız.
Onun karnını. Evet.
Biz bunu fert olarak yapıyorsak devlet de bunu yapmak zorunda. Devlet sesi çok çıkan, ciyaklayan, bağıran, cazgır birkaç feminist yerine halkı dinleyecek. Bakın ben bu sabah Aile Bakanı'nın tweetinin altına baktım. Binlerce feryat figan. üç beş olumlu, onların da troll olduğunu düşünüyorsun. Hayırlı olsun, tebrik ederiz, kadına şiddete hayır. Muhtemelen mevki makam bekleyen, atama bekleyen veya bir koltuğu kapmış onu muhafazaya çalışan birilerinin yazısı. Belli. Gönülsüz, mecburiyetten kaynaklanan. Ama yüreği yanan binlerce insanın tweet'i var. Bunu görmüyorlar mı? Görüyorlar. Ama şunu bilsinler, her ailenin beş on oyu var ama feministlerin tek oyu var. Onu da dünyada siz tek parti kalsanız vallahi size vermezler. Siz onların ayağının altına cennetleri serseniz size destek olmazlar, sizi sevmezler.
Evet.
Bunu da bilmeleri gerekiyor. Yani evlenemediği için, evde kaldığı için, hatta daha kötüsü iş yerinde, ofiste kaldığı için diyeyim, aile yuvasına düşman olan, benim yuvam yıkıldı başkasının da yuvası yıkılsın, ben yuva kuramadım kimse yuva kuramasın diyen hası, husumet sahibi üç beş feminist yerine artık halkı dinlemelerinin vakti geldi geçiyor. Bu üç beş kuruş para meselesi falan değil. Yani en önce bu yıkıcı politikalardan, bu feminist politikalardan vazgeçmeleri, altı bin iki yüz seksen dört gibi feministlerin biz yaptık, Alman feministlerinin de biz bunu Almanya'da bile yapamazdık, nasıl yaptınız dediği kanundan vazgeçmeleri lazım. Yoksa sonumuz yok gerçekten.
Evet.
Ben e, üstadın dediği gibi ümit var olmak isterdim. Ama binlerce yıkıma şahit olmuş biri ve yüreği yanar, yanan biri olarak söylüyorum. Yavaş yavaş tabii ki Allah'tan ümit kaybı olmaz.
Biz vakadan bahsediyoruz.
Sebep dairesinde, sebep dairesinde ümidimi kaybetmeye başlıyorum yani.
Çok teşekkürler hocam.